Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elif Ba'yı öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, Elif Ba'yı bilmeyenleriniz için arkadaşlar şimdi Elif Ba'yı öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle hemen girelim Elif Ba'yı arkadaşlar. Öğren diyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle sesini açalım, reklam çıktı.
Elif,
Elif,
B,
B, benimle birlikte söyleyen arkadaşlar, arkadaşlar T, S, S derken peltek S arkadaşlar.
T, S,
C, yeniden Elif, B,
Cim, Elif, B, T, S,
T, S, C, Elif, B, T, S, Cim.
Elif, B, T, S, Cim,
Evet arkadaşlar, şimdi on saniyeniz var. Ya, bakalım. Şimdi sayın bakalım arkadaşlar bu beşi söylediğimi. on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saydınız mı arkadaşlar? Yorum kısmına yazın. Şimdi ikinci yerimize geçiyoruz. Son bir kez daha yapalım.
Elif, B,
Elif, B, T, S, Cim.
T, S, Cim,
Evet arkadaşlar, yaptık. Unutmayın arkadaşlar, peltek S'yi normal S demeyin. S, peltek S diyeceksiniz. H, H, H diyor ama normalde H arkadaşlar.
H,
Siz H deyin.
H, H,
H, H üstünde nokta olduğu için H, noktası olan H. Del, Zel.
Del, Zel,
Arkadaşlar zel de aynı S, S gibi peltek zel.
Zel,
Gördüğünüz gibi. Sonra Ra, H, H, Del, Zel, Ra, H, H, Del, Zel, Ra.
Ra, H, H, Del, Zel, Ra, H, H, Del, Zel, Ra,
Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncüde de arkadaşlar aynı zel gibi bir Z var ama bu ama bunun adı ama bu zel değil.
Z,
Z normal Türkçedeki Z, peltek de değil, zel de değil. Normal Z, dinleyin yeniden.
Z, Sin, Şin, Sad, Zad,
Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Dad. Birazcık şey söylüyor bu. O yüzden kusura bakmayın.
Z, Sin, Şin,
Z, Sin, Şin, üstünde noktası olan Sin, noktalı olan da Şin.
Şin, Sad, Zad, Z, Sin, Şin, Sad,
Şin, Sad, Dad, Z.
Dad.
ضاد.
Arkadaşlar şimdi son bir kez daha hepsini sayalım bakalım. Tamam mı? Ee,
Elif, B, T, Th, Cim, H, H, Dal, Zal, Ra, Z,
Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Z, R, Z, Türkçedeki Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Dad,
Sin, Şin, Sad, Sad, Ta,
Dad. Arkadaşlar da değil T, T diyeceğiz arkadaşlar buna.
Ta,
Bu birazcık değişik söylüyor ama normalde T arkadaşlar.
Za, Ayn, Gayn, Fa,
Z, Ayn, Gayn, F. Ayn'ın üstünde nokta yok. Gayn'ın üstünde nokta var. Bu da aynı şekilde B gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar. T ile Z'da T'nin ortasında nokta yok. Z'nin ortasında nokta var arkadaşlar. Ortası demeyelim de birazcık üstü diyelim. Evet. Yeniden bunu yapalım.
Ta, Za, Ayn, Gayn, Fa, Ta, Za, Ayn, Gayn, Fa,
Da, T, Z, Ayn, Gayn, F, Da, Z, Ayn, Gayn, F. Evet arkadaşlar, videom videoyu burada bitiriyorum. İlk önce oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ben Elif Ba'yı tam öğrendim.
Nun,
Ee, şimdi de video çekiyorum arkadaşlar. Elif Elif Ba'yı ben tamamen biliyorum ama sizin için hepsini öğrenmediğimiz için buralara girmiyoruz. Çünkü şurada göstereyim size.
Elif.
Öğren deyince belki bilmeyenlerimiz için bir şey ha. Altlarda bilmedi, daha öğrenmediğimiz harfler var. Biz şu anda dört sıraya kadar öğrendik. Alt, altta iki tane daha var. iki tane beş daha var daha sıra. Kaf, kef falan. Onları diğer bölümde yapacağız. O yüzden soru bölümüne geçmiyorum şimdilik. Niye? Çünkü alt bölümlerden soru çıkabilir. Oraları öğrenmedik. O yüzden arkadaşlar buraları sonraki bölümde öğreneceğiz. Ama böyle böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.